İstersen şöyle ben bir maç değerlendirmesi alayım senden. Nasıl buldun Beşiktaş'ı, takımı?
Valla Fenerbahçe galibiyeti, Başakşehir galibiyeti, ardından da Kasımpaşa galibiyeti e, takımda ciddi bir özgüven e, biriktirdi. E, iyi gidiyoruz Nergis. Allah nazardan saklasın. E, Beşiktaş iyi yolda. Önümüzde bir Alanyaspor maçı var artık. Tamamen ona odaklanmış durumda camia, e, Sergen Hoca ve futbolcular. İnşallah bu maçtan da galip gelip e, şampiyonluk şarkılarını herhalde ilerleyen haftalarda daha net bir şekilde söylemeye başlarız diye düşünüyorum.
Evet tabii. Aman dur, biz şimdi e, kimseyi o moda sokmayalım. Nazar değiyor ondan sonra.
Va- Vallahi ben o moda girmeye başladım. Eğer Alanyaspor galibiyeti de olursa e, herhalde açarım artık Beşiktaş bestelerini söylemeye başlarız.
Hı hı. Evet. Peki. Şimdi e, bazı haberler var zannediyorum. Şimdi transferde konuşacağız. Biraz daha sonra konuşacağız ama transferi.
Hı hı.
E, şimdi bazı haberler var kulübün içinden. O e, haberleri rica edeyim ben senden. Zannediyorum Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ile alakalı bir durum var. <laughs> Nedir bu durum?
Evet, e, şöyle e, biliyorsun e, Beşiktaş Futbol A Ş'ye e, Sayın Erdal Torunoğulları başkan olarak e, gelmişti ve e, bu e, biraz tepkiye neden olmuştu muhaliflerden. E, yani yönetime yakın olmayan insanlardan e, tepkiye sebep olmuştu. Ama e, yirmi üç Aralık'ta yapılacak olan e, Futbol A Ş olağan e, kongrede e, Sayın Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi e, başkan olarak e, göreve gelecek. Tabii burada göreve gelmesinin önemli nedenlerinden biri de e, biliyorsun Bankalar Birliği Anlaşması var. E, bu anlaşma ile ilgili e, genel kuruldan yetki isteyecek e, ve yetki de büyük bir ihtimal verilecek. E, hayırlısı olsun Beşiktaş camiası için. E, Sayın Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi Futbol A Ş Başkanı olarak yirmi üç Aralık'tan sonra e, göreve devam edecek.
Peki, güzel bir haber e, diye düşünüyorum. Şimdi e, tabii ben bugün bir haber okudum. Özellikle onu sormak istiyorum sana. Alanyaspor karşılaşmasında zannediyorum Vida hazır durumda olacakmış. E, sen öyle bir duyumun var mı? Vida hazır durumda mı?
Valla şöyle, Alanyaspor maçında benim duyduğum Gökhan Töre ve Adem Ljajic dışında e, herhangi bir eksik bulunmuyor. E, Gökhan ve Adem salonda çalışmaları devam ediyor.
Hı hı.
Bugün yapılan antrenmanda da salonda çalıştılar. E, bilindiği gibi geri döndü. E, De Souza da e, fizyoterapistlerle beraber düz koşulara devam ediyor. Eğer hoca şansı verirse e, Vida oynar ama ben e, Vida'nın oynamamasından yanayım şu anda.
Hı hı.
E, mevcut sistem iyi gidiyor, mevcut kadro iyi gidiyor. Pek fazla Sergen Hoca'nın da bu sistemi bozacağını, bu kadroyu bozacağını düşünmüyorum Nergis.
Hmm, evet. Yenen kadro bozulmaz, değil mi? Öyle bir kural.
Evet, yani üç haftadır iyi giden bir takım var. Ee, inşallah bozmaz ama e, Adem ve Gökhan Töre'nin sakatlığı devam ediyor. İkisi de salonda çalışmalara devam ediyorlar. Bugün de salonda çalışmışlar.
Hı hı. Tabii zaten e, Adem'i çokça konuşuyoruz zaten. Her fırsatta konuşmaya çalışıyoruz. Adem herhalde e, yani ilk devreyi kapatana kadar biraz zor.
Ya benim Adem konusunda düşüncem şöyle, e, yani çok büyük bir ihtimal bir aksilik olmazsa, Adem böyle devam ederse ben Ocak ayında Adem'in lisansının e, Tyler Boyd'la değişeceğini düşünüyorum. Biliyorsun Tyler Boyd'un, e, Tyler Boyd'un e, lisansı dondurulmuştu.
Tyler Boyd.
E, ama Ocak ayında bir Adem e, Tyler Boyd, Tyler Boyd e, takası olabilir o lisans konusunda.
Evet. Hı hı. Peki, e, bu arada ben bir doğum günü kutlaması yapmak istiyorum. Bugün e, onu biz unutmayalım. Sevgili Barış Pop, Barış Papila'nın bugün e, doğum günü. Son anda e, Rozier'in değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ghezzal'ın mıydı? Ay, ikisinden birisi Rozier'di galiba. E, motorla yetiştirdiler ya evrakları.
Ha, evet, o da müthiş bir hikaye. E, aslında o hikayeyi dinlemek isterim onlardan.
Evet.
E, doğum günü ise bugün doğum günü kutlu olsun. E, kendisini tebrik ediyoruz.
Evet, evet.
Ben de buradan bir geçmiş olsun mesajı yollayayım. Benim editörüm Soner Bilgin de koronavirüse yakalandı maalesef.
Aa, çok geçmiş olsun.
E, evden çıkmadığı halde e, korona oldu. Ben de ona buradan acil şifalar diliyorum.
Çok geçmiş.
E, benim ona çok ihtiyacım var. Benim sağ kolum. İnşallah bir önce sağlığına kavuşur, e, tekrar aramıza döner.
Aynen öyle. Çok çok geçmiş olsun diyelim. Peki Ghezzal, evet, Ghezzal, evet.
Gez almış bu arada. Evet, Ghezzal'ın.
Şimdi Ghezzal da bugün bazı açıklamalarda bulundu. Böyle güzel şeyler söyledi. O biraz böyle girmiş e, şampiyonluk moduna da. Ghezzal'la alakalı neler var? Neler düşünüyor Sergen Hoca? Yönetim neler söylüyor?
Şöyle, e, büyük futbolcular şampiyonluk için oynar. E, Ghezzal da çok büyük bir futbolcu. Geldiği günden bu yana ilk maçtan sonra seninle yaptığımız her yayında e, biz her zaman söyledik. E, Ghezzal çok büyük futbolcu diye. E, kendisi zaten e, Beşiktaşlı olmaktan çok mutlu. E, bunu da resmi olarak e, bugün e, basın mensuplarına açıkladı. E, ailesini de Türkiye'ye getirtmiş Ghezzal. E, çocuğuna şu an okul bakılıyor. Büyük bir ihtimal e, bulmuşlardır bir okul. Beşiktaş yönetimi bu konuyla ilgileniyordu. Beşiktaş profesyonellerle ilgileniyordu. E, Ghezzal Beşiktaş'ta mutlu. Beşiktaş taraftarı Ghezzal'ı seviyor. E, tabii bonservis konusu biraz e, sıkıntılı. Yani Talisca'nın e, bir örneğini yaşayabiliriz Ge-, e, Ghezzal'da. Ama tabii kiralama neden olmasın önümüzdeki sezonlar için. E, görüşmeler büyük bir ihtimalle ilerleyen haftalarda başlayacaktır. E, İnşallah Ghezzal böyle oynamaya devam eder de e, iyi bir Ghezzal, iyi bir Rosier e, Beşiktaş şampiyon yapar.
Hı hı.
E, zaten şu an e, Beşiktaş yönetiminin transferleri şu an en iyisi.
Hı hı. Ya evet, kesinlikle. Peki Rozier'le alakalı e, bir girişimde bulunacaktı Beşiktaş. O girişimde bulunuldu mu yoksa biraz daha sonraya mı ertelendi?
Biraz daha beklenecek e, şu anda Ghezzal için. E, ilerleyen haftalarda daha net bir şekilde e, bu konuları konuşmaya başlarız Nergis.
Rosier, Rosier.
Rosier konusu şöyle, e, şimdi Beşiktaş yönetimi normal şartlarda Rosier'le iki yıllık anlaşma yapacakmış.
Hı hı.
E, dün, geçtiğimiz günlerde ben bu konuyu biraz yönetimle konuştum, sordum.
Evet.
E, iki yıllık bir anlaşma olacakmış ama e, Rosier demiş ki ben Türkiye'yi bilmiyorum. O yüzden e, iki yıllık anlaşmaya sıcak bakmıyorum. Opsiyon koydurmak istemiş Beşiktaş yönetimi.
Hı hı.
E, Rosier buna da karşı çıkmış. E, ama e, Türkiye'yi bir göreyim demiş. E, büyük bir ihtimal e, Türkiye'yi gördükten sonra, Beşiktaş'ı gördükten sonra e, ben Rosier konusunda herhangi bir e, sıkıntının olacağını düşünmüyorum. Hatta Ocak ayında e, tekrar bir yıllık bir kiralama olup e, opsiyonun konacağını düşünüyorum Nergis.
Evet, kesinlikle. Şimdi Beşiktaş taraftarı da Rosier'i çok seviyor. Çocuğu falan da burada doğdu zaten. Yani e, aksi bir durum olsa çocuğu mocuğu burada yapmazdı belki.
Evet, çok mutlu. Beşiktaş çok mutlu.
Hı hı.
Zaten sosyal medyada verdiği mesajları görüyorsun.
Evet evet mutlu oldu.
E bir de Beşiktaş taraftarı e, formaya sahip çıkan her futbolcuya sahip çıkan bir taraftar.
Evet.
E, vefalı bir taraftar.
Evet.
E, zaten bunun desteğini de e, sosyal medyada kendisine gösteriyorlar. Sosyal medya hesapları inanılmaz yükselişe geçti e, Rosier'in.
Evet.
E, bunlar tabii futbolcular için önemli bir kavram, e, önemli bir detay. E, biz Rosier'i seviyoruz, o da bizi seviyor. Bundan eminiz. İnşallah devam eder böyle.
Evet, kesinlikle. Peki şimdi e, evet karıştırdım orada Montero'yla. Tamam, sakin olun. Biz Rosier'e de burada <laughs> herhalde. Ben sana şimdi ben de zaten Ghezzal, Rosier, Montero üçü inanılmaz karışmış durumda. Bildiğin gibi değil yani. Son anda böyle üçü de denk geldi ya. Peki şimdi e, bir Cenk Tosun olayımız vardı. E, Cenk'in e, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ile bir görüşme yaptığını biliyorduk. E, senden de aldığımız bilgiler vardı. E, ancak bu görüşmelerin detayları e, ne şekilde şekillendi? Sana bir soralım.
Şöyle, e, Cenk Tosun'la e, Başkan Ahmet Nur Çebi devamlı görüşüyorlar. E, Başkan e, Cenk Tosun'u çok istiyor, devamlı görüşüyor ama benim e, dün yaptığım görüşmelerde, özellikle Cenk Tosun kanadında yaptığım görüşmelerde e, biraz artık e, bu işin olmayacağı yönünde.
Evet.
Çünkü Cenk Tosun Avrupa'da kalmak istiyor. E, biliyorsun çok ciddi bir sakatlık yaşadı. E, yaşadığı sakatlığın ardından kendini tam olarak gösteremedi ama e, şimdi önümüzde bir e, milli maçlar var. Cenk Tosun'un devamlı oynaması gerekiyor. E, Büyük bir ihtimal e, Ocak ayında Cenk Tosun'un ben bize geleceğini şu aşamada şimdilik, e, çünkü transfer döneminde her şey bir anda değişebiliyor biliyorsun. E, düşünmüyorum.
Evet, evet.
E, çünkü Cenk Tosun e, şu anda Türkiye'ye çok sıcak değil Nergis.
Evet, çok sıcak değil. Cenk'in cephesinden aldığımız yakın bilgilerden e, diyelim. Sıcak
Sen de zaten bu konuyla ilgili bilgilerin vardır senin de muhtemelen.
var. Var. Ben en baştan gelmeyecek demiştim. <laughs> O yüzden, o yüzden çok bak üzerinde durmuyorum farkındaysan.
Evet,
Ee, peki.
farkındayım.
Şimdi e, Cenk'i de geçtik. Peki şimdi e, transfer döneminde az bir süre kaldı. E, Beşiktaş'ın önceliği hangi mevkiler? Ben onu bir e, senden öğrenmek istiyorum.
Valla bence transfer e, önceliğinden çok Aboubakar konusu da var. İstersen onu da konuşalım. Biliyorsun yüzde elli E, Porto olayı çıktı, basına yansıdı.
Tamam.
E, onu da buradan söyleyelim. E, Aboubakar'la ilgili yüzde elli olayı doğru. Artık basına yansıdı. En azından doğru bilgileri verelim. Ama orada e, belli bir rakam var Nergis. Ben rakam vermek istemiyorum. Veren arkadaşlar olmuş ama ben vermek istemiyorum rakamı. O rakamın üzerine çıkılırsa Aboubakar'ı satmak zorunda kalacağız. Ve bunun yüzde ellisini Porto kulübüne vereceğiz. E, ama tabii burada bizim en büyük konumuz Aboubakar. Çünkü Beşiktaş çok seviyor. Beşiktaş'ta yeniden doğdu. Bir de Beşiktaş'ın böyle bir özelliği oldu artık. E, futbol hayatı bitti denilen herkesi tekrar futbol döndürüyor Beşiktaş camiası, Beşiktaş kulübü. E, Aboubakar da bunun farkında. E, oldukça mutlu Beşiktaş'ta. E, ben Beşiktaş yönetiminde Aboubakar faktörünü kullanarak e, bu sıkıntıyı e, çözeceğini düşünüyorum. Zaten bahsedilen rakamları şu anda Aboubakar'a verecek bir kulübün olduğunu düşünmüyorum.
Yani evet. Çok, e, o rakamlar biraz yüksek e, şu anda ama ben de Aboubakar'ın tercihinin her zaman Beşiktaş'tan yana olduğunu çok net biliyorum.
Evet.
E, o yüzden bence herkesin içi rahat olsun. E, şimdi onu e, Aboubakar'da konuştuk. Yine Beşiktaş'ın eski futbolcularından Tosic.
Evet.
E, evet. Tosic'le alakalı bir girişim var mı?
Vallahi Erdal Bey'le görüştüm ben, Erdal Torunoğulları'yla. E, Tosic yakın arkadaşım. E, herhangi bir girişimimiz olmadı. Normal sohbet ettim dedi maçtan önce. E, Tosic'in ben Karagümrük Kulübü'ne transfer olacağını düşünüyorum Ocak ayında. Ama Beşiktaş'ta şu an e, Tosic'in e, herhangi bir ilişkisi yok. Zaten Erdal Torunoğulları kendi bunu açıkladı.
Peki, bu bilgiyi de vermiş olduk. Aslında detaylı bir bilgi oldu. Karagümrük, Tosic.
Evet.
Evet.
Ben Karagümrük diye duydum Tosic e, konusunu. E, büyük bir ihtimal bana göre Karagümrük'e gidecek.
Peki, ben bu konuyu biraz araştıracağım. Bu arada sevgili izleyenler, Talisca'dan bahsediyorsunuz ama yani Talisca'dan lütfen artık <laughs> değil mi?
Evet.
Ya bu konu biraz...
Ya şöyle, o, o konuyu da açayım biraz. Ee, şimdi Nergis, e, aslında burada çok önemli bir detay var. Ee, burada doğru yönlendirelim insanları, taraftarlar doğruları bilsinler. Ee, Beşiktaş'ın biliyorsun Türkiye Futbol Federasyonu'nun harcama limiti var. Ee, bu, bu sezon devreye girdi ve Beşiktaş bu sezon iki yüz doksan dokuz milyon T L gibi bir rakamda e, Türkiye Futbol Federasyonu kendisine verdiği bir rakamı harcamak zorundaydı. E tabii sponsor gelirleri eklendi daha sonra. Çünkü bu rakamlar e, gerçekten çok az bir futbol takımı için. E, sponsor gelirleri eklendi ve bunun üçte birini Türkiye Futbol Federasyonu kabul etti. Yani üçte üçünü e, Beşiktaş yönetimi, diğer kulüpler üçte üçünü yani tamamını ver, alalım dediler sponsor gelirlerini ama Türkiye Futbol Federasyonu üçte birini e, kabul etti ve bu rakamlarda yaklaşık bir üç yüz otuz milyon T L'ye kadar geldi. Beşiktaş bu transferleri yaptı. Şimdi pandemi dönemi geldi. E, baktığımız zaman e, artık gelirlerimiz düştü. Yayıncı kuruluşun e, geliri azaldı. E, tribünler boş, e, oradan bir gelir yok.
Evet.
O yüzden e, önümüzdeki sezon için benim duyduğum, yaptığım görüşmelerden, e, isti-, yani görüşmelere istinaden e, bu rakamın iki yüz otuz iki yüz elli milyon T L olacağı yönünde. Yani önümüzdeki sezonun e, transfer harcama limitinin ben iki yüz otuz iki yüz elli milyon T L olacağını düşünüyorum. Ama tabii Beşiktaş yönetimi sponsor bağlar, bunun üçte birini ekler. E, oraları bilemiyoruz. E, o konularda herhangi bir gelişme şu anda yok ama E, mevcut sistemde yani alışılagelmiş bir durumda e, şu an o harcama limitlerini, e, yani bu sezonki harcama limitlerini bence yakalayamayacağız.
Hı hı.
İşte bakıyoruz, Adem'le için aldığı para var, Vida'nın aldığı para var.
Evet.
Oynamayan Lens'in, e, Miri'nin, Douglas'ın, e, başka Tyler Boyd'un çok ciddi paralar alıyorlar. E, Beşiktaş mutlaka Ocak ayında e, en azından bu saydığım isimlerin iki üç tanesini göndermesi gerekiyor. E, umarım da gerçekleşir. O yüzden e, Talisca e, gibi isimler e, çok zor. Çünkü e, yani e, biliyoruz yani almamız imkansız, ancak Talisca diyecek ki ben gelirim bedava oynarım diyecek veya bir milyon euroya oynarım diyecek. O zaman tabii ki bu transfer gerçekleşir ama onun dışında ben e, Talisca isimlerinin artık Beşiktaş'ın şu andaki mali yapısından dolayı çok zor olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Peki şimdi e, izleyenlerimiz enteresan bir e, başlık açtılar burada. Bilmiyorum sen de gördün mü?
Nedir?
Atiba Türk vatandaşı olsun diyor.
Ya Atiba, Atiba, Atiba konusunda e, yani söylenecek bir şey yok. Atiba Beşiktaş camiasının bana göre bir Beşiktaş taraftarı olarak e, efsane futbolcularından biri. E, çok özel bir futbolcu olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii ki.
E, inşallah ilerleyen dönemlerde Atiba ile ilgili bir film izleriz, bir dizi izleriz, bir şeyler çekilir. E, heykel konusunda da ben e, tamamen taraftarlar gibi, Beşiktaş taraftarlar gibi e, sonuna kadar destekliyorum. Umarım Beşiktaş Belediyesi bu konuda bir hamle yapar. En azından bir sokağa adı verilir Atiba'ya. Onur etmemiz gerekiyor Nergis.
Evet,
Yani Beşiktaş için bu kadar iyi savaşan, e, profesyonel olan e, futbolcuları onur etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
evet, ben de aynısını düşünüyorum. Peki <clears throat> e, Dorukhan'la alakalı herhangi bir şey oldu mu? E, uzun süredir görüşülen <laughs> ve bir türlü bitmek bilmeyen Dorukhan konusu ne zaman kapanacak acaba?
Ya valla e, Başkan Ahmet Nur Çebi yüzde doksan Beşiktaş'taydı. E, şimdi başkan bu lafından sonra e, bize söz düşmez ama e, benim bildiğim şu anda herhangi bir e, resmi anlaşmanın olmadığı. Görüşmeler devam ediyor. Ahmet Bulut'u arıyorum. iki üç tür telefonlara bakmıyor. O bakmadığı zaman e, işleri iyi gider genelde. İnşallah iyi gider ama e, şu anda benim bildiğim Dorukhan'la ilgili herhangi bir resmi anlaşmanın olmadığı yönünde. E, İnşallah kalır. E, tabii burada Dorukhan'ın isteyeceği para da önemli. Beşiktaş'ın bütçesi de önemli.
Hı hı.
E, görüşmeler devam ediyor. Tabii buradaki en büyük referans Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yüzde doksan bitti demesi. E, Beşiktaş Başkanı bunu söylüyorsa bizim için yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani biz de bekleyeceğiz. Artık imzalar atıldığı zaman herhalde e, resmi olarak duyururuz.
Evet. <laughs> Murat bak Atiba'ya isim buldular.
<laughs>
Atilla olacakmış.
Olsun, Atilla olsun, Murat olsun. Ya pozisyonu kaçırdı Atiba. Kendime kızıyorum Nergis. Öyle bir pozisyona geldi ki artık Atiba aşkı bizdeki. Yani Atiba bomboş pozisyonda atamadı.
<laughs>
Ben kendime kızıyorum. Yani Atiba'ya kızamıyorum. Kıyamıyorum ona.
Kızamıyorsun.
Kendime kızıyorum. Lan diyorum nasıl kaçırırım ben bu pozisyonu falan diyorum yani. O durumda Atiba bizim için. Ee, Allah sakatlık vermesin. Ee, Atiba Beşiktaş'ın futbolcu.
Amin.
Evet. Bu arada Koita'yı çok sordular ama Koita ile ilgili ben bir yok o yani.
Vallahi yani şöyle Koita'nın performansını gördük. E, Montero adım attırmadı. E, ben Beşiktaş yönetiminin e, böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Yani Koita konusunda.
Yok yok. Evet.
E, herhangi bir görüşme olacağını.
Zaten Kasımpaşa'da devam edecek.
Evet, evet herhangi. Sen görüştün mü Koita'yla?
Şimdi
Var mı oradan bir bilgin?
Kasımpaşa'da devam yok yani herhangi bir şey.
Yok. Tamam.
Peki e, şimdi Murat, bu arada şimdi biz işte transfer falan konuşuyoruz ama e, gidecek oyuncu var mı bizden? Bir de onu Beşiktaş'tan onu konuşmak lazım.
Vallahi göndermeye çalışıyorlar Nergis. E, Douglas Mirin e, bunları göndermeye çalışıyorlar ama şu anda herhangi bir somut adım yokmuş. Dün gece görüştüm. E, herhangi bir somut adım yok. E, daha ocağı çok var. Bir ay var. Onunla, onlarla ilgili ilerleyen günlerde herhalde bir gelişme yaşanır.
Hı hı. Genç oyuncularla alakalı bir girişim var mı peki?
Ya birçok genç oyuncu var. Scout ekibi birçok genç oyuncu izliyormuş ama şu anda e, yapılacak bir hamle yok benim bildiğim.
Hı hı. Peki. E, zannediyorum her şeyi konuştuk. Şöyle bir bakayım konuşmadığımız bir şey kaldı mı diye ama zannediyorum hepsini konuştuk.
Hı hı.
Bir Alanya karşılaşması var. Şimdi o da çok tabii enteresan. Ee, çok böyle herhalde bir duygusal bir karşılaşma olacak. Çağdaş Atan'la Sergen Yalçın karşı karşıya <laughs> gelecekler. Ee, o da tabii enteresan.
Vallahi benim için duygusal bir karşılaşma olmayacak Nergis.
Ne, tabii ki canım, sizin için olur mu hiç?
Ben
<laughs> Lütfen.
bir olsun Beşiktaş'ın olsun diyenlerdenim. E, benim için çok duygusal bir karşılaşma olmayacak. E, İnşallah e, bir sıfır olur Beşiktaş'ın olur. E, önemli bir maç. Alanyaspor iyi takım. Ama e, özgüvenini kazanmış bir Beşiktaş var.
Evet.
E, çok iyi bir kanat oyuncuları Rosier, e, Ghezzal inanılmaz işliyorlar. Yani mesela sezon başında e, Ghezzal transferi ilk geldiğinde veya Rosier transferi ilk olduğunda biliyorsun e, yönetim tepki toplamıştı. Ama şimdi bakıyoruz e, bu transferler e, ses getirmeye başladı.
Evet.
E, Ocak ayı içinde belki iki tane futbolcu gelir. E, benim duyduğum bir forvet transferi için görüşmeler var. E, isim bilmiyorum şu anda. Araştırıyorum. Bir forvet düşünüyorlar. Bir de sağ bek konusunda da e, bir hamle gelebilir. Bir sağ bek daha düşünülüyor.
Evet. Yok, Çağdaş Hoca evet cezalı kulübede değil ama sonuçta Çağdaş Hoca'nın takımı bak.
Hayır, Çağdaş Hoca cezalı değil değil olay. Çağdaş Hoca'nın, Hoca'nın durumu P F D K açıklamadı daha kararları. İki maç alırsa, evet iki maç alırsa Beşiktaş maçında olmayacak.
Ya bir ya iki maç ceza.
Çünkü biliyorsun hafta içi maçları vardı olacak.
Hı hı.
Yok, yani eğer o iki maçı çıkarsa ceza Çağdaş Hoca olmayacak.
İki maç almazsa evet. Zannediyorum Perşembe günü açıklanacak e, kararlar.
Evet,
Perşembe günü belli olur zaten. Peki e, bir, <laughs> bir, e, bir forvet transferi araştırıyorum dedi.
yani inşallah bir Evet evet Beşiktaş yönetimi bir forvet düşünüyor.
Hani bu geçen geçen gün biliyorum ama söylemeyeceğim dediğin mi yoksa yeni mi?
Ya şöyle, e, isim sormayalım. E, ama bir Beşiktaş bir forvet bakıyor. E, ya çok erken Nergis, anladın mı? Yani burada isim verdiğimiz zaman rakamlar bir anda yükseliyor. Biraz bir şey oluşsun, biraz prensipte bir şeyler gelişsin. Ondan sonra konuşuruz. E, benim için her zaman önce Beşiktaş menfaati. O yüzden e, çok fazla bir şey söyleyemiyorum.
Tamam peki ama en azından biz mevki söylemiş olduk.
Evet, evet, forvet Beşiktaş.
Ee, bir forvet, bir sağ bek e, bakılıyor diyelim, en azından biraz taraftarın içi rahatlamış olsun.
Evet, evet, evet.
Peki e, sevgili Murat, zannediyorum eklemek istediğin bir şey var mı?
Var mı? Yok. E, seviyorum herkesi. Kendinize çok iyi bakın. E, vallahi özlemişim Nergis, seni de bayağıdır görüşmüyorduk seninle de. İyi oldu.
Evet, ben de özledim sevgili Murat. Gerçekten bir de dışarı falan da çıkamıyoruz. İyice.
Evet, ben zaten yaklaşık bir on günden beri full çalışıyorum. Yani yaklaşık beş günden beri full çalışıyorum. Evden çıkamıyorum. Ee, arkadaşım şey olduğu için, Covid olduğu için. Ee, yorucu ama olsun. Ee, en azından Beşiktaş iyi gidiyor. Beşiktaş iyi gidince de keyfimiz yerinde oluyor.
Hı hı.
Ee, hayırlısı olsun her şey için. Ee, kendine çok iyi bak. Herkesi seviyorum. Görüşmek üzere.
Murat bu arada e, YouTube kanalı açmışsın. O da e, hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançların olsun.
Sağ ol. Reklamını yapmayacaktım Skorer kızar diye ama e, yapayım. Murat Özen diye YouTube kanalı açtım arkadaşlar.
Evet, evet.
E, önemli telefon bağlantıları yapacağım. Birçok e, haberi oradan vermeye başlayacağım artık. E, bugün de e, sevgili Ergin Aslan'la güzel bir programımız var. E,
Ama tabii ki Skorer senin için her zaman ayrı bir, e, değil mi lütfen?
ya tabii ya, Skorer, Skorer özel bir yer. E, oranın e, Mesut var orada, oranın başında. Benim çok yakın arkadaşım. Sen varsın. Skorer özel bir yer. E, Skorer'i de takip edelim arkadaşlar.
Evet, evet.
E, ben haftaya bir kere e, on bin oldu mu?
Biz de bugün on bin olduk. on bin olduk bugün. Olduk.
Oo, maşallah, maşallah.
<laughs> Çok
Güzel. En azından bir kaydı diyebileceksiniz.
<laughs> Peki. E, Murat'cığım tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Görüşmek
Bol kazançlar diliyorum sana.
Sağ ol.
Zaten e, ilk kazandığın e, parayla da ne yapacağını herkes çok iyi biliyor.
Teşekkür ederim.
Ben yazmıştım.
Evet, biliyorum. İlk kazandığım parayla sana hediyeler alacağım Nergis.
Twitter'dan bakabilirler.
Biliyorum, evet.
<laughs> Aynen. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar.
Görüşmek üzere.
Çok sağ ol. İzleyen herkese de teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Hoşça kalın.